Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben bugün size bir tanecik bile olsa TikTok hayat hileleri göstermeyi istedim. Şimdi ben çok inanmadım olacağına ama yine de bir deneyelim. Merak ettim olacak mı olmayacak mı? Şimdi ilk önce bardağı alıyorlar, su dolduruyor ama ağzına kadar olması gerekiyormuş yazdılar. Sonra peçeteyi kesiyorlar. Böyle koyuyorlar. Ama aş, yani şöyle sıyırmayacağız peçete ıslanları. Sonradan da devirdiğimizde su dökülmüyormuş. Yani ben tek inanmadığım olmayacak diye düşünüyorum ama yine de bir test etmek istedim. Birazcık taşırtmamız gerekiyor. Ya köpük olmasın ha. Çok aşırı hızlı doldurduğumuzda arkadaşlar köpük oluyor. Islanması ıslanmadı, yani ıslandığında şey oluyor. Evet. Oldu arkadaşlar. Böyle devirdiklerinde su dökülmüş. Arkadaşlar su dökülmüyor. Nasıl? Bir dakika. Su bildiğiniz dökülmüyor. Ben e, direkt puf diye bunun böyle parçalanacağını düşündüm. Ama işte öyle olmadı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.